Selam arkadaşlar. Şu an e, yedi seviye belediye binasıyla Kristal Lig'e çıkacağız. Gördüğünüz gibi e, iki bin kupada Kristal Lig'deyiz. Şu, e, köyümüze bakalım. bin dokuz yüz doksan beş kupa, yani beş kupamız kalmış. Bakalım ordumuz hazır mı? Hmm. dört dakikamız varmış ordumuza. Bu zaman zarfında da köyümüzü inceleyelim. Köyümüz e, full'e yakın. Duvarlarımız yedi seviye. Ma-, belediyeye göre maksimum. Klan kalemiz de aynı şekilde maksimum. Büyücü, e, ağır silahlar dediğimiz, yani hava savunmaları için hava savunması mı savunması maksimum beş seviye. Diğerleri de beş seviye gördüğümüz gibi. Büyücü kuleleri dört seviye. Onlar da maksimum. Diğeri de dört seviye. Kara kışlamız, şey, kara iksir depomuzda belediyemize göre maksimum. Kışlalara bakalım. Kışlalar dokuz seviye maksimum. Diğer kışlarımız da aynı dokuz seviye. dokuz seviye. Evet. Ordu kamplarımız altı seviye olarak maksimum. Diğer ordu kampımız da aynı. Evet. altı seviye. Yerine gel. yedi seviye be, e, seviye belediye binasına göre de kralımız maksimum. Zaten laboratuvar maksimum. Laboratuvarda ordularımıza baktığımız zaman bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş tanesi maksimum. Ee, muhtemelen Goblin de maksimuma geçecek. Büyülerde de aynı, biraz uğraşmamız lazım. Ka-, yani birazcık ordularda birazcık şeyimiz var haliyle. yedi seviye belediye binasında İksir, altın ve kara iksir sıkıntımız hiç olmuyor arkadaşlar. Bunlar sürekli doluyor. O yüzden biz de kupa kasmak için çaba gösterdik. Tabi bunlardan sonra çok az bir şey kalıyor be-, belediye basmak için. Ne, neyimiz kalıyor? Topumuzun bir tanesi beş seviye, havanımızın bir tanesi maksimuma ulaşmış. İnşaatçılarımızın biri havan üç seviye çıkıyor. Diğeri üç seviyeye. Demek ki havanımız var. Basılacak. Tesla'mızın biri maksimum. Öbür Tesla'mız iki seviyeye çıkıyor. Büyü fabrikamız da üç seviyede maksimum. Yani köyümüz max diyebiliriz. Yani normalde belediye binasını basabiliriz aslında ama ben basmak istemiyorum. Tercihimi genelde yani komple maxlayıp öyle yapmayı düşünüyorum. Şimdi on beş saniyemiz kalmış. on beş saniye sonra savaşımızı yapacağız ve beş kupa, beş kupa kastıktan sonra Kristal Lig'e merhaba diyoruz arkadaşlar. Kara kışlamızda belediyemize göre maksimum. Evet. <clears throat> yedi seviye belediye binasıyla Kristal Lig'e çıkmak kolay gözükse de bakıldığı zaman zor. Niye zor? Çünkü göreceksiniz şimdi karşımızda rakiplerimiz hep ee, dokuz seviye çıkıyor ve kasmak, kupa kasmaya çalıştığımız için saldırmak riske giriyor. Evet, ordumuz hazır olmuş bu arada. Şimdi birlikte köy arayalım. Şöyle beş kupa alabileceğimiz bir köy bakalım. Şimdi bu köye saldırmamız ya, bak kupa güzel ama köy bizim belediyemize göre zor. Çünkü e, ordu düzenimiz ejder ve balon. Bize beş kupa alabileceğimiz böyle rahat bir köy lazım ki çıkabilelim. Gene yirmi dört, bak farkındaysanız demin dokuz seviye çıktı. yedi seviye, bunu köyü maxlamamız lazım ki beş kupadan fazla alalım. Daha rahat böyle alabileceğimiz köyler bulsak hem çıkmamız rahat olur hem köyü rahat fulleriz.
Şöyle bakıyorum. beş seviye ama köyü fulllemek gerek. Şöyle bir on, on beş, on yedi tarzında bir kupa veren güzel bir köy olursa saldıracağım. Bir de ee, hep karşımıza işte ganimeti güzel olan köyler denk geliyor. Fakat bunu da saldırabilirdik. Aslında köyümüz güzeldi. İki kupa görüyorsunuz. yirmi üç. Buna saldırabiliriz aslında. Nereden saldırabiliriz? Hmm. Biraz ters koymuş. Yalnız bunu her türlü beş kupamızı alırız buradan biz. Evet. Bu köye saldırabiliriz arkadaşlar. Şöyle kupa almak için barbarımızı şuradan yollayalım. Orada eğlensin biraz. Bir tane şuraya atalım. Muhtemelen bunun klan kalesinde bir şey çıkacaktır ama şöyle ejderlerimizi şuradan bir salalım. Peşinden de aynen dediğim gibi şuraya bir öfke atalım. Balonumuzu yollayalım. Bir öfkemizi buraya atıp barbarımızı etkinleştirelim ki oyalansınlar orada. Evet. Bir tane de buraya attık. Bütün ordumuzu yolladık zaten. Ortalama iki kupa aldığımız zaman ki aldık. beş seviye beş kupadan fazla verecektir muhtemelen. Yani zaten burada bizi tek zorlayan hava savunması. Şunu da oradan diskalifiye edebilirsek ki muhtemelen bir aksilik olmazsa köyümüzü fullleyeceğiz. Şu balonlar ölmezse bakayım. Ee, son hamleler. Evet, köyümüzü fullledik diyebiliriz arkadaşlar. beş kupa beklerken yirmi üç kupamızı aldık. Zamanımız yetecek mi? Yetebilir. Güzel bir zamanımız var. Evet, ejderler. İki ejder kaldı. Bir gerçi ejderlerin gücü ne kadar bilmiyorum ama hani hava savunmaları, o balonlar falan bayağı bir can alabiliyor. Fullemizi engelleyebilir. Ama gerçi köyümüz fullenmese bile yani biz beş kupamızı almış bulunmaktayız.
Evet. Hadi yine aslanlarım, bakayım az kaldı. Şöyle az köyümüzü küçültelim köy. Şansımızda da çok güzel bir köy çıktı. Normalde bu kadar fazla kupa vermiyor. O da işte kalede ejder olduğu için bu kadar fazla verdi. Evet, köyümüzü fullledik. Şöyle bakalım. Evet. Ve Kristal Lig'e çıkmış bulunmaktayız. Şuradan ödülümüzü de alalım. Evet. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, videomuzun devamını görmek için like ve beğeni yapmayı unutmayın.